Pası hatalı. Atilla girdi araya. Atilla tek başına, sağdan destek var. Atilla şimdi sol tarafa doğru. Gol pozisyonu, Bucaspor gole gidiyor ve gol! Umut'un golü Bucaspor. 1-0 önde 41. dakikada.
Güzel bir atak.
Sevinen Bucasporlular. İşte yedek kulübesi. Bucaspor Umut'un golüyle 41. dakikada Beşiktaş karşısında 1-0 önde. Oğuzhan'ın hatası. Bucaspor bu hatayı affetmedi. Savunma az adamla yakalandı. Çıkarken yakalanınca
Beşiktaş tam baskı kurmaya başlamıştı ki kaptırdıkları ilk topta
bir bireysel hata. İşte en büyük sıkıntı çıkarken kaptırılan toplar.
yalnız gol burada şu pası veren oyuncunun. Yani çok doğru yere pas verdi. Arkadan geleni gördü.
Atilla Umut'u gördü. Umut da savunmanın önünde oynarken oraya kadar çok iyi koşu yaptı. Yaklaşık bir 50-60 metrelik koşu yaptı. O boş koşuda böyle karşılık buldu.
Cenk bu tür golleri yemez. Birebir de çok iyidir ama burada ters ayakta yakalanmış. Öbür köşeye beklemiş. Son anda bu tarafa yapmış.
Sabit ayağının şu ana kadar hata yapmadı. Bucaspor kalecisi Ömer Kahveci. 64. dakika. Beşiktaş baskısı devam ediyor. Bucaspor kontratak şansı arıyor. Umut. 3 Beşiktaşlı birden bastırdı, kaptı topu. Serdar. Eneramo. Gökhan. Yeniden Serdar'a doğru, offside yok. Gol pozisyonu. Bir vuruş, boşta kalan top ve gol.
İşte bu. Bu daha karda yanmaz zaten.
Beşiktaş aradığı golü Ömer'le buldu. 65. dakikada skora bir birlik denge geldi. Gol Ömer Şişmanoğlu. Bucaspor 1, Beşiktaş 1.
Bilic'e buradan bir şey söylemek istiyorum. Bu Ömer'i Eskişehir maçına koyduğum girdikten 2 dakika sonra gol attı. Şurada koyuyorsun. Bir saattir baskın var, gol yok. İlk pozisyonda golünü yapıyor. Yani bu çocuk 11 hak etmek için daha ne yapması lazım? Onu da merak ediyorum.
Ömer Şiş, Pedro Franco. Franco'nun pası Oğuzhan. Oğuzhan Özyakup Serdar'dan bindirme istedi. Şimdi Serdar'ın koşu yoluna. Orta Serdar'dan karşılayan Berkay. Batuhan bıraktı Zafer. Rackets. Hızlı bir oyuncu. Pedro Franco'dan sıyrıldı. Rackets destek arıyor. Hiçbir arkadaşı yok. Tek başına gidiyor. Ceza sahasına yöneldi. Vuruşunu da yaptı.
Harika bir gol attı.
Gol!
Harika bir gol.
Mükemmel bir gol!
Mükemmel bir gol.
Kanadalı futbolcu müthiş bir gol attı. Bucaspor bir kez daha öne geçti. 78. dakikada.
Müthiş bir gol attı. 3 kişi sırtına aldı, köşeye çatala bıraktı.
Büyük sevinç Bucaspor takımında, bir kez daha öne geçiyor İzmir ekibi. Az sonra golü tekrar izleyeceğiz. Yaklaşık
Buradan başlıyor.
40-45 metre sürdü topu Pedro Franco'dan. Hızıyla sıyrıldı.
Eskudeli Atabey.
Escude Atiba peşinde. Böyle vurdu. Çok güzel yöre gönderdi topu.
Cenk yine önde yakalanmış ama çok iyi vurdu. Müthiş vurdu.
Atilla'nın yerine ikinci yarıda oyuna dahil olmuştu. Tosan Ricketts topu böyle gönderdi Beşiktaş ağlarına ve bir kez daha öne geçti Bucaspor. Hiç beklenmedik bir anda.
Harika bir kupa maçı izliyoruz.